Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Monsterlab ama dolaba saklanmak yasak yapacağız. O zaman bence başlayalım. Bu arada çok tatlı bir girdik. Bu arada yakalananların da boğa boynuzları. Bence bu normal Monsterlab'dan daha güzel olmuş. Bence bundan sonra böyle olsun. Bence böyle yeni yerler de gelebilir. Duvarlar değişmiş zaten ama şeyler de olabilir. Böyle kapıların, odaların yerleri de değişebilir. Yeni odalar da olabilir. Daha yeni personeller. Daha yeni, daha güzel. Zaten bunlar da güzel ama farklı personeller, farklı şeylerde, kitaplarda gelebilir. Ben şu işe yarıyor, şu. Ama bu çok da işe yaramıyor. Ben olmadım. Bunun için 8 elmasım vermek bu tarafa gidiyorum. Hayırlısı. İnşallah bir şey bulamam. Buraya bakacağım. Hemen buradan kaçmam gerek. Hayır. Ay daha deminki ses. Merhaba. Bir kere ben buradayken böyle yaklaşmıştım ve yakaladım. Bu arada ismi Montor ama ben ona Boğa demeyi daha çok seviyorum. Bence Boğa demesi daha güzel. İlk başta da görürsünüz şöyle şurada yazıyor. Yazı çıkıyor. O zaman da oldu. Ama sefer geldik. Burada göstereyim. Kitap diyorum bu arada. Parşömen. Parşömen.
Unutuyorum. Daha 3 kitap bulunmuş. İkisini ben buldum. Ha, 4 kitap bulmuş da birisi. Almış. En son kitaplar bulundu. Benim şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu saniyede de eğlenmemem için. Bence kitap parşömen bırakma yerinde beklemem gerekiyor. Dans ederek kapıyla anlaştım. Böyle bir şey var. Neyse eğlendim. Ay! Nasıl çıkmıştım? İnşallah bu tarafta değildir. Mor. Ya şu kız bir kitabı bırakamaz. Kitapların parşömeni. Bir kişi yakalamış öyle kazandı. Kazanamadım, kaybettim. Keşke o kişi yakalamasaydı, biz kazanırdık. Şimdi ikinci Bu arada siz bundan böyle de bak. Çekiliş yapmıştım biliyorsunuz. Bu arada onun sonunu kırmayı unuttum. Müzik açtı, onun müziğin sonunu kırmayı unuttum. O yüzden özür dilerim. 39 dakika gözüküyor. Özür dilerim o yüzden. Ve bu arada o çekilişe 3 kişiden fazla kişi katılması gerekiyor. Çekiliş petleri Festival TV ve Tavuk Şakaydı. Onlar 2 tane pet, 2 tane abonem katılmış. Onlara da teşekkür ederim buradan. Katıldıkları için. 3 kişiden fazla da katılabilirse katılsın lütfen. 2 abonem katılmışsa. 65 abone de açıklanacak. Çek.
Neredeyim ben? Alo, kimse var mı? Kapıyla anlaştık. Yine. Bir tane taş var. Ne taraftan kapı? Bu taraftan geliyor. O yüzden. Eyvah! Hayır, inşallah bir saldırı adama karşı. Yok.
I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone.
Şimdi ikinci günümüz de bitti. O zaman üçüncü günde
Come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. I wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain.
bu sefer bence bu sefer taraftan.
Oh, it's such a shame. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
Usta.
We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
Ben bu arada böyle 9. seviyedeyim. Böyle 9. seviyedeyim. 50. günde falanım ama yanlışlıkla 50. 60. gündeydim ya da 70 miydi hatırlamıyorum. O günlerdeydim yanlışlıkla bir gün başka oyuna girmiştim. O gün de PKX'ye girmeyi unutmuştum. Sıfırlanmıştı. Şimdi 9.'dayım. Bugün sabah oyuna girmiştim. Burada şey çıktı yine. İşte ben de almaya bastım. Öyle buzlu kışlı, donmuş buzlu bir şey çıktı. Donmuş buzlu seviye çıktı. Ben de o seviyeye geç dedim. Direkt 8'deydim. Direkt 9'u verdi. 8'i de verdi. Neden böyle oldu anlamadım. Diğer kişilerde de olanlar yorum yazsın. Yani onun ne demek olduğunu anlayanlar. Keşke ekran görüntüsünü çekseydim. Ah. Keşke ekran görüntüsünü çekseydim, size paylaşırdım. Videoya koyardım. Çekemedim.
Like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody knows how to
Ya bu nedir? Bir elmas veriyor.
Must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong.
Oh. Hepinize hoşçakalın. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.